Selam dostlarım, ben ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat on birde Fujin oynuyoruz. Yoğun bir istek geldi ve ben de değerlendirmek istedim. Karakteri de öğrenmeye çalıştım. Elimden geldiğince güzel bir performans göstermeye çalışacağım sizin karşınızda. Ve karşımıza Sonya geldi. Fujin oynaması hem zor, hem eğlenceli, hem kafa karıştırıcı, böyle bir sürü şey yapabilen bir karakter ve yani bence birazcık Mortal Kombat on birde kıran bir karakter. Çünkü böyle havada koşmaları, tuhaf komboları, sürekli low'ları, overhead'leri, uzaktan throw'ları falan, yani çok çok farklı bir karakter gerçekten. Ve insanı da çok yoran bir karakter karşısında oynarken. Birinci elden deneyimlediğim için biliyorum. Bakalım sizlere iyi bir e, oyun sergilemeye çalışacağım.
Round one, fight!
What, what, wait what? Abla, bunu sadece ben göremiyor, görüyor olamam değil mi? Aman yarabbim. Evet. Fujin videosundan da bu beklenirdi zaten. Gerçekten inanılmaz. Onun ayak <laughs> ayaklarını göremiyorum ki, ne yapayım? Yani alo. Kanka ayakların yok. Ben sana kötü bir haber vereceğim. Ayakların yok kanka. Göremiyorum ki low attack vesaire yaptığını. Bak şu an animasyonda düzeldi. Umarım düzelmiştir animasyon. Düzelmemiş. Evet, Fujin videosundan da bu beklenir gerçekten. Onu böylece YouTube'a atacağım.
Round two, fight!
Yani kombolarımı falan unuttum yani. O kadar söyleyeyim size. Animasyonlara bak. Sabaha kadar sana bunu atabilirim biliyorsun değil mi? Hop bam. Vay be.
Yani Mortal Kombat on birde ilk defa bug olduğunu görüyorum hayatımda. Yani şu oyunu ben ön siparişle almıştım senelerdir. Ara ara giriyorum, oynuyorum, böyle bir sene aralıksız oynuyorum, çıkıyorum, giriyorum falan. Ve daha hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum ki ne mod kurdum ne oyunun dosyalarıyla oynadım yani. Bu böyle devam edecek mi peki, yoksa düzelecek mi bu kez? Yok, böyle devam edecek. Pekala. O zaman aa, onu yediysen hop. Hoppa. Yani şu an Sonya'nın hareketlerini bildiğim için şey yapıyorum. Wake Up'ta tabii ki deneyeceksin. Ah. Okey. Ne yapıyorsun reis? İlginç bir oyun deneyimi arkadaşlar. Gerçekten tam olarak Fujin videosuna yakışırdı bu. Müthiş bir profesyonellikle oynamaya devam ediyorum, fark ettiniz mi? Low ataklarını göremiyorum ki. Hitbox'ın nerede başlıyor acaba? Kanka bir şey diyeyim mi? Sana finisher atacağım. Nasıl görüneceğini çok merak ediyorum. Aa, düzeldi ya. Aha. Ey. Bizim çok kötüymüş finisher'ı. Evet arkadaşlar, Fujin videosundan da bu kadardı. Gördüğünüz gibi Fujin deli manyak bir karakter. Lakin karşımızdaki bug videoyu kesinlikle çok çok daha ilginç bir hale getirdi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki istek karakter videosunda görüşmek üzere.